Sıla, seni tanıyabilir miyiz?
Adım Sıla, soyadım Eldireklioğlu. Ee, Buldan ilçesinde oturuyorum.
Evet.
Server Gazi Kız Meslek Okulu'nda on birinci sınıf.
Kaç yıldır futbol oynuyorsun?
Ee, yedi.
E, Futbola nasıl başladın? E,
Ee, futbola küçüklükten beri oynuyordum aslında mahallede. Kulübe e, futsal maçlarına gidiyordum okullar arası. O zaman hoca geldi, kulübe çağırdı.
Yeteneğini gördü.
Evet.
E, peki burada e, Horozkent'te e, çalışmalar nasıl gidiyor?
Horozkent çalışmalar çok iyi gidiyor. Ee, lige çok iyi hazırlanıyoruz. Çok emek gösteriyoruz. İnşallah emeklerimizi karşılığında alacağız.
U on yedi milli takımına seçildiğini biliyoruz.
Evet.
E, biraz bahseder misin?
Ee, U on yedi milli takımına ilk seçme kampına çağrıldım. Ondan sonra tekrar ç-, seçildim. Ya orası güzel bir yer. Yani kulüpten yetişip de gitmek apayrı bir şey. Apayrı bir gurur.
Peki senin hedefin ne ileride?
Benim hedefim antrenör olmak ya da futbolcu olmak.
Futbolcu, önce futbolcu olarak.
Aynen, futbolcu olarak devam edip ileride bir kadın takımının antrenörlüğünü yapmak.
Peki e, diğer e, izleyen senin gibi kız çocuklarına, e, biliyorsun erkek futbolu gibi görülüyorsa da futbol son zamanlarda kadın futbolu da artmaya başladı. Neler söylemek istersin?
Evet.
Onları da tavsiye eder misin?
Evet, tavsiye ederim. Böyle ilginiz varsa futbola ya üstüne gidin. Emeklerinizin karşılığını alacaksınız zaten.
Yapamam demesinler değil mi?
Hayır, denesinler.
Denesinler.
Denemeden hiçbir şey görülmez.
Evet. Peki yeni sezonda nasıl bir Horozkentspor olacak? otuz Ocak'ta başlıyor ligler.
Yeni sezonda çok böyle güçlü, güzel. İnşallah namağlup maçlarımızı alıp birinci lige çıkacağız. Çok, ya çok çalışıyoruz. İnşallah çalışmalarımızın karşılığını da alacağız.
Çalışırsak kazanırız diyorsun.
Aynen.
Peki. Teşekkür ederim. Başarılar. Var mı senin başka eklemek istediğin?
Yok, teşekkür ederim.